Evet, drone benden çok uzak bir yere düştü. Şimdi arabaya atladım. Bir an önce hop, bayağı da kötü bir yol. Drone'u gidip almaya çalışacağım. Benden gerçekten çok uzak bir yerde. İşin kötü tarafı V T X'e sekiz yüz miliwatt'ta. Çünkü V T X denemeye çalışıyordum. V T X'in de güç seviyesini gösteren ışıklarda bir sorun var. Doğru güç seviyesini kendim deneme yaparak sekiz miliwatt'ta tespit etmeye çalışıyordum. Yanında ağacı göremedik. Araziye hakim olduğum için ben nerede uçtuğumu biliyorum. Drone'un nereye düştüğünü biliyorum. Ve oraya nasıl ulaşabileceğimi biliyorum en kısa şekilde. O yüzden hiç tereddüt etmeden direkt arabaya atladım. Yani yürüyerek gitmek, koşarak gitmek gerçekten çok daha uzun ve sıkıntı olacaktı. Bu da her zaman bildiğiniz arazide, bildiğiniz bölgede uçmanın ve bu ya bu tür denemeleri sadece bildiğiniz yerlerde yapmanın ne kadar doğru bir karar olduğunu gösteriyor. Bu sayede drone'u elinizde koymuş gibi bulursunuz. Bakalım nasıl bir arıza yaşadık onu da bilmiyorum. Evet, buzzer'ı öttürerek Evet. Fazla susturabiliriz. T X anten biraz gevşemiş. Pilde herhangi bir sıkıntı yok. GoPro Session Session beş, evet, biraz yerinden çıkmış gibi sadece. Başka herhangi bir arıza yok. Şimdi ufak bir los uçuş yaparak evet. Şimdi buraya kadar gelmişken bari burada uçuşa devam edelim. Burası da eskiden bayağı kullandığım bir uçuş alanı. Ciddi bir de rüzgar var aslında. Şu an asıl yapmam gereken Betaflight üzerinde. Şimdi onu yapalım aslında. Asıl ihtiyacım olan P I D'lerde I değerimi biraz yükseltmem lazım. Çünkü çok rüzgar var. Rüzgar etkisinden dolayı drone bir türlü istediğim gibi uçuramıyorum. Peki bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi evet. Sol stick ortaya aldım. Sola çektim. Sağ stick ileri verdim ve de gördüğünüz gibi O S D menüsüne girdim. Burada profiller var. Sağ stick sağa çekerek profillere girdim. P I D profili var. P I D profilim bir. Bir alta indim. Aşağı inerek sağa çektim ve içeri girdim. Şimdi benim burada I değerim gördüğünüz gibi yetmiş tane. Bunu ben şöyle seksen beşler alacağım. Bir de şöyle seksen beşler aldım. Yaw için çok yükseltmeye gerek yok. Burada biraz da D ve P'yi de yine arttıracağım. P'yi ellilere çekiyorum. Çünkü rüzgara karşı. Ah, ve feed forward'ı düşüreceğim doksanlara. Biraz da P'yi de kırk yaptım. Yaw'da D değerimiz yok arkadaşlar. Şimdi roll'da şunu doksanlara çekelim. Evet. doksanlar. İşte roll D kırk üç. kırklarda. Evet. Şöyle elli. elli beş. Şimdi bütün değerleri yükseltmiş oldum.
Bekliyorum. Save exit, save and reboot dedim. Tabii pil değerimiz de düşük. on beş nokta üç gösteriyor. Şöyle kısa bir uçuş yaparak bakalım bu yaptığımız değişiklikler bize nasıl bir fayda veya zarar sağladı. Evet. Çok daha rahat. Şu an rüzgara doğru geliyor drone. Rüzgar benim arkamdan dolayı doğru esiyor. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel. Şu an rüzgar etkisini artık hissetmiyorum. Ya burada ne yapacaktım? Eğer burada rüzgar etkisini daha fazla hisseder bir hale olsaydım, o zaman yaptığım işlemleri tam tersi yapacaktım. Oo. Bir anda ufak ağacı göremedik. Ufak bir çakılma. Şimdi böyle durumda ilk yaptığım şey motorlarım serbest şekilde dönebiliyor mu? Şimdi bu düşüşü yaşadım. Evet, motorlar dönüyor. Pervanede gevşeklik yok. Herhangi bir kırılan bir yer, arızalı bir şey görmüyorum. Şöyle bir arm ederek motorlarımın yere sürtmediğini kontrol etmeye çalışıyorum. Burada da bir sorun yok. O yüzden uçuşa devam edebiliriz.
Pilotaj hatası. Evet. Tekrar bakıyorum. Motorlarım da serbest dönüyor. Anten vesaire, kamera, evet, her şey yolunda. Şöyle bir koydum. Arm ettim. Sorun yok. O zaman devam ediyoruz. Sanırım benim burada sorun pitch. Evet. Sorunum şu arkadaşlar. Benim pitch rate'lerim pek de benim için iyi değil. Yani burada bir pitch rate'lerimi biraz düşürmem veya azaltmam lazım.
Horizon mode disarmed.
Evet. Zaten bize land now, land now diye bağırıyordu. Bakalım. Herhangi bir hasar yok. Pervaneler, motorlar. Tabii pervaneler şimdi bu kadar düşüş sonunda bayağı bir zedelenmiş durumda. Şimdi şunu yapacağım. Bir sonraki pilde pitch değerimi biraz düşüreceğim. Az önceki hareketleri pitch değerimde düşürerek tekrar yapmaya çalışacağım.